Ondan sonra spor salonuna istediğim kadar sıklıkta gidemiyorum. Çünkü yorgunluk oluyor.
Hı.
Akşamları özellikle.
Akşam zor olur, evet.
Evet, hep bir mazeret buluyorsun bu konuda gitmemek için.
Hep değil mi? Kesinlikle öyle.
Aynen öyle.
Sinemaya gidiyor musunuz mesela bu ara vizyona giren çok güzel filmler var.
Ee, sinemaya pek gitme fırsatım olmuyor ama yok.
O da mı fırsat olmuyor?
O, onu evde D V D izliyorum. Yani evde televizyon programları izliyorum. Ondan sonra e, internete çok giriyorum. Yani radyo işleriyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Ve e, boş zamanlarında bridge oynuyorum. Ve o da benim için iyi bir hobi. Zihin dinlendiriyor, zihin açıyor. Böyle geçiyor günler yani.
Böyle ara ara bizlere konuk oluyorsunuz televizyon programlarına.
M- mümkün olduğunca çok seyahat etmeye çalışıyorum imkan buldukça. Dünyayı gezmesini çok seviyorum. Yani ben pasaport cebimde devamlı gezebilirim yani. Öyle bir şeyim var.
Harika.
Mümkün olduğunca da televizyon programlarına katılıyorum.
Amerika'ya ne oldu?
Ne güzel dişleriniz var böyle.
Teşekkür ederim.
Evet, saçlar da çok konuşuyor yani.
Aman efendim çok teşekkür ederim. Başka?
Biz böyle televizyon programında geçen gün Tuğba ile yaptık galiba.
<laughs> Hepsini sor. <laughs>
Tuğba Özerk'ti konu.
Aa ne güzel.
Dedim ben sana ne kadar güzel olduğunu söyleyeceğim, sen de bana. <laughs> Harika yüzün var, ne kadar masum güzel yüzün.
<laughs> Değil mi? Karşılıklı olsun.
Senin de kravatın çok güzel falan diyor bana. Saçların harika, seninki de var. <laughs> Biz böyle karşılıklı böyle komplimanlaştık.
Evet, bu komplimana devam edelim mi? Ama Barbaros Şansal'la devam edelim. Dedikodumu yapmazsanız çatlarım, açıyorum televizyonu demiş. Onu da dedikodusunu yapmış olalım.
Barbo.
Sevgilerimizi iletelim buradan kendisine.
Çok sevgiler. Evet. Hırvatistan'da beraberdik. O ve Yamako tabii ve ustasıyla. Çok nazik, çok kibar, çok tatlı insanlar. Eşimle beni yemeğe götürdüler. Ee, çok da keyifli.
Aa harika.
Ve um, beraber olduğunda hani zevk aldığın insanlardan biri sevgili Yıldırım Mayruk ve özellikle esprileri ve inanılmaz kıvrak zekasıyla Barbaros.
Barbaros Şansal, evet kesinlikle öyle.
Evet.
Ee, peki mesela Amerika'daki bu Sandy kasırgasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Çünkü sizin orada e, arkadaşlarınız, bağlantılarınız, akrabalarınız var mı bilmiyorum ama
Sandy bugün... Evet. Benim kızım New York'taydı. Yani hala New York'ta. Orada çalışıyor ve fotoğrafları gönderdi.
hala New York'ta.
Bütün elektrikleri kesilmiş. Şu anda New York'ta Manhattan'da yaşar.
Hı hı.
Ve Harlem'de bir kuaförün evinde kalıyor şu anda. Çünkü elektrik güç kesintisi var. Evine gidemiyor. dört bin Türk mahsur kalmış galiba orada bayram üzeri. Ama yani bu bunlar bilinen şeylerdi. Daha bu kasırga durup dururken gelmedi. Geliyorum dedi zaten.
Hı hı.
Ya aniden bastırmadı fakat etkileri çok kötü oldu ve e, şu anda
Rahat iletişim kurabiliyor musunuz kızınızla peki?
e, kuruyorum ama yani pek e, rahat bir durumda değil şu anda. Yani evinde değil.
E değildir tabii.
Evet ve bir takım düzeni değişti. Amerika'da bir de buna alışık değiller.
Hı.
Mesela elektrik kesintisi diye bir şey yok Amerika'da.
Değil mi? Biz, bizde olsa <laughs> onlara çok tuhaf geliyordur hakikaten.
Biz alışığız abi. Biz alışığız. Tabii. Dünya bitti falan gibi görüyorlar herhalde. Sandy kasırgası bugün gazetede yazdım. Obama'nın şansı oldu. Yani Obama e, çok seçim için şans oldu.
Seçim için büyük şans diyorsunuz yani.
Çünkü çok böyle bir ortada şu anda seçim.
Hı.
Mitt Romney ya bu e, Ekonomi yüzünden e, Obama'yı geride bırakıyordu bir takım e, anketlerde. Fakat Obama'nın e, sağlam duruşu ve aynı zamanda bu kasırgayla olan hani yaptığı çalışmalar Amerikan halkından olumlu not aldı ve şu anda eşit durumdalar. İkisi de kazanabilir ama Salı günü Obama'nın şansı biraz daha arttı gibi sanki.
Hmm. Daha yüksek gibi değil mi?
Valla bize sempatik geldiği için öyle ama Amerikalılar öyle düşünmüyor.
Hmm.
Yani benim kızım mesela liberal bir kız bu. Tamamen demokrat bir kız. Fakat e, Cumhuriyetçi Parti ve Mitt Romney'e vereceğini söylüyor. Kızım deli misin sen, liberalsin. Ne işin var diyorum yani Mitt Romney'le. Çünkü e, bu biliyorsun Mormon tarikatından olan bir adam. Farklı bir e, görüşü var.
Hı hı.
Ve diyor ki ekonomi diyor. Amerikalıların büyük ölçüde Obama'ya oy vermemelerinin nedeni ekonomi olacak. Yoksa adam çok sempatik, karizmatik. Sevmeyeceğim bir adam değil Obama yani.
Hı hı.
Ben Türkiye açısından Obama'nın başta kalmasını tercih ederim. Çünkü o denenmiş bir başkan. Öbürü kap, kara kutu, kapalı kutu, ne olduğu belli değil.
Hı hı.
Gerçi ondan da korkmamak gerekiyor. Çünkü Amerika başkanları bizim başbakanımız kadar güçlü değil. Onların e, mutlaka hani bir cevap vermek zorunda kaldıkları veya danışmak zorunda bir meclis şeyleri var. Yani tek başına böyle bir şey yapamıyorlar. Özellikle dış politikada.
Hı hı.
Obama'nın dış politika konusunda daha deneyimli olduğunu düşünüyorum. Mitt Romney'nin bugüne kadar dış politika deyince galiba Mormon olarak bu tarikatın bir üyesi olarak Paris'e gitmiş. Orada bir iki sene geçirmiş. Yani böyle bir e, tarikatın öncüsü olarak veya e, yaymak için, ama onun haricinde bir dış politika konusunda bir e, deneyim olduğunu sanmıyorum. O açıdan dünyanın hayrına galiba Obama olsun diyorum ben kazanan.
Peki, bu arada sizin telefon şakalarınızı çok özlemiş e, dinleyenleriniz.
Öyle mi?
Bunu hatta televizyonda da yapsa diye öneriler söz konusu, söyleyeyim.
E, şimdi canlı yayında bu tabii televizyonda olmaz. E, özledikleri şakaları biliyorum ben.
Bant çekip mesela verebilirsiniz arada. O da mı olmaz?
E, hayatım özledikleri şakaların hepsi küfürlü şakalar.
He.
Yani ne radyoda ne televizyonda veremezsin. İnternette dinleniyor ama bu. Benim Emlakçı Metin Küfürbaz Emlakçı Metin diye bir telefon şakam var. O mesela bir efsane oldu.
Oo, evet, değil mi? <laughs>
Yani bizde e, telefon şakaları şimdi televizyonda yaptığın zaman bu ekranı ikiye ayıracaksın mesela. Karşı tarafta göstermen gerekecek. Pek gerçekçi olmayacak o. Hani Levent Kırca'nın parodileri gibi olacak sonuçta. Yani bunlar gerçek çünkü çoğu.
Evet. Bu arada zaman zaman e,
Bu benim e, radyomuzun, işte bak görüyorsun, her türlü internetten dinleme olanağı var.
evet.
Tabletten, internet e, bilgisayarınızdan veya cep telefonunuzdan dinle, her yere, her yerde çekiyor. Dünyanın her yerinde.
Hiç, hiç böyle kulüplerde çaldınız mı Cem Bey? D J'lik o anlamda hiç yaptınız mı?
E, yani birkaç kere yaptım onu. O benim e, bir hobim.
Ama gösteri amaçlı mı yaptınız sadece yoksa?
Evet, evet. Cem Ceminay Show olarak yaptım böyle. Ben bir de konuşuyorum. Duramıyorum sadece çalmakla.
Ama böyle hani sırf mix yapıp da ondan sonra müzik çalmadım da aynı zamanda bir show yaptım.
Hı hı.
Yapıyorum arada bir onları.
Benim radyoculara çok büyük bir saygım var. Televizyoncular anlatabileceklerini dinletebilmek için, düşüncelerini dinletebilmek için görselle destekliyorlar kendilerini ve bu çok büyük bir şans.
Hı.
Ama radyoda böyle bir şey yok. Radyo çok daha efektler var ama ses tonunuz ve e, anlatmak istediğiniz şeyler e, daha zor geçer aslında.
Radyoda da efektler var. Onları kullanabiliyorsun, evet. Doğru.
Yani radyoculuğun çok büyük yeteneği olması gerekiyor, kesinlikle öyle.
Anlatım yeteneğin olması gerekiyor. Doğru söylüyorsun, evet. Radyocu arkadaşlar çok zoru başarıyor.
Bu şey gibi, radyoda futbolu anlatmak, maç anlatmak gibi bir şey mesela, öyle değil mi?
Bizde ama televizyonda da maçı sanki radyodan anlatır gibi anlatıyorlar. Gördükleri ojelerin ne kadar güzelmiş bu arada. Onları daha yeni görüyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Başla.
Sizin de gömleğiniz çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Bugün bu, bugün için giydim.
<laughs> Gözlerinize uymuş, çok güzel olmuş.
Bugün T V için giydim.
<laughs> Harika.
Yok ha, hakikaten televizyondaki maçlar sanki radyodan anlatılıyormuş gibi. O ona verdi, o ona verdi. Yani bizdeki televizyon anlatımını ben beğenmiyorum açıkçası. Hatta bazen o kadar kötü ki sesi kısıp ondan sonra izliyorum maçı. Çünkü gördüğümü istemiyorum bana söylemeleri.
Zaten görüyorum diyorsunuz değil mi?
Evet. Görmediğim, bilmediğim, anlamadığım konularda bana bir bilgi versinler. Özellikle yorumcular yok. Mesela bu yayıncı kuruluş mesela iki tane spikerle veriyor maçı.
Hı hı.
Yoruluyorlar mı anlamadım yani. Bir televizyon maçını anlatırken ne kadar yoruluyor. Herhalde ses mi değişsin istiyorlar.
Hı.
Ama ikisi de spiker, anons yani o ona verdi.
Normalde bir spiker, bir yorumcu oluyor.
E bir yorumcu evet sanki yani mesela Amerikan futbolu ki çok zevkli bir oyun. Yani bilmeyen bunu, kurallarını bilmeyen zevksiz. Ben de öyle sanıyordum.
Zevk almaz tabii.
Amerika Amerika'da on beş yıl yaşadım. İlk beş yıl yani bizim futbolun özlemi, hasreti içinde geçti. Ama ondan sonra Amerikan futbolunun ne kadar zevkli olduğunu, ne kadar kafa işi, sırf güç değil olduğunu öğrendim. O, orada mesela iki tane anlatıcı falan var ama bir tanesi yorumcu bunların. Bizde öyle bir şey, öyle bir şansımız yok maalesef.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Ben Galatasaraylıyım. Pederden. Benim e, rahmetli babam, abim, amcam, bütün aile Galatasaraylı. Bir tek annem Fener'le çıktı.
<laughs> Biraz, aa, niye?
Onu da annem söylememiş. Babamla evlendiklerinde babam böyle mektepli Galatasaraylı, koyu Galatasaraylı. Ve o zamanlar büyük bir olasılıkla annemi almazdı herhalde. Fenerli diye. Annemle maça gitmişler.
O yüzden mi söylememiş? <laughs>
Tabii annem çok akıllı. Annemle maça gitmişler. Bu Fener, sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben takım tutmuyorum.
Olmaz öyle şey. Bir tane tutmak zorundasın.
Vallahi tutmuyorum.
Mecbursun.
Me niye?
Türkiye'de yaşıyorsun.
<laughs>
Neyse babamla annem maça gidiyorlar. Hani babam da bir heves götürüyor. Annem Galatasaray maçlarına gidince sıkılıyor zaten, sevmiyor futbolu ama babama hani şey olsun diye, hoş olsun babamın gönlü diye gidiyor falan.
E yani.
Bir Fener maçına götürüyor sonunda.
Bu Fener hep gelir arkadan Galatasaray'ı yener. Galatasaray iki sıfır öne gidiyor, geçiyor. Sonra <laughs> Fener golleri atmaya başlıyor. Annem biraz kıpırdanıyor falan. İkinci golde de bir gol. Son dakikada Fener bir gol daha atıyor. Gol diyor ya. Annem dayanamıyor, tamam mı? Koyu Fenerli. Babamın haberi yok. Ne oldu hanım ya? Hani Galatasaraylı diyor. O evlenene kadardı kocacığım diyor. O, o günden sonra babam bir daha maça götürmüyor.
Öyle mi?
Tabii bitiyor.
<laughs> Hay Allah ya.
Babamı hatırlıyorum ya. Nur içinde yatsın. Adı gibi çok muhterem bir adamdı. Galatasaray yenildiğinde özellikle Fener falan eve gelmezdi. Belki o bir mazeretti, <laughs> bilemiyorum. Hani <laughs> başka şeyler yapabilmesi için onu biliyorum. Hanım çok şu anda bozuk moralim. Ben eve gelmeyeyim en iyisi.
Radyoda, eee, çalacağınız şarkıları neye göre belirliyorsunuz?
Artık bilgisayar yapıyor onu. Yani bir istek gelmediği sürece.
Playlist'i siz siz hazırlamıyor musunuz?
Hayır, ben şu andaki radyomu benim Hakan Emren isimli bir arkadaşım yapıyor. Kendisi de Not F M diye bir bilgisayar, daha doğrusu internetten yayın yapan ve mağazalarda yayın yapan bir şirketi var. Onunla birlikte çıktık bu yola ve o çok yetenekli bu konuda. Ben bütün müzik seçimini ona bırakıyorum. Bütün bizim müziklerimiz onun otomasyon sistemi tarafından yapılıyor ama seçtiği parçalar şu anda mesela diğer radyolardan çok daha farklı. Bir kere aynı parçaları seçmiyor ve bir de F M radyoları belli standartlara uydukları için bizim çaldığımız parçaları daha geç çalıyorlar.
Hımm.
Listeye falan girmeleri gerekiyor. Ünlü bir isim olması gerekiyor. Biz Romanya listesi çok önemli. Romanya'da acayip bir pop müzik kültürü var şu anda.
Öyle mi?
Evet, bütün parçalar oradan buraya geliyor. Daha önce F M radyolarından önce çalabiliyoruz bunu. Mesela Enrique Iglesias'ın buraya gelen hani en son parçasını ilk internette dinleme imkanı var.
Hı hı.
Çünkü o daha F M radyolarına gelmeden bizim radyolarda, bizim radyolar deyince altı tane farklı kanalımız var. Onlardan bahsediyorum ama yani özellikle son günlerin en popüler şarkıları ve daha popüler olmayan parçalar bizim internet radyosunda.
Radyolarda, eee, bu popüler olan parçaları sürekli çalan, eee, radyolar var ama yani, hani, ilk on sürekli dönüyor.
Çok sık çalıyorlar. Evet.
Şimdi bir taraftan iyi ama bir taraftan bir dezavantaj, öyle değil mi? Sürekli o radyoyu dinleyen için bir dezavantaj.
Şimdi bizde bizde böyle bir durum var. Bütün dünyada bu aslında dediğiniz gibi oluyor. Yani aynı parça, otuz parça üzerine falan dönüyor radyolar.
Evet, evet, evet.
Fakat bizdeki gibi uzun süreli radyo dinleyen yok. Yani benim mesela programı iki saat, üç saat dinleyenler var.
Hı hı.
E, Türkiye'de böyle bir sadık